Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle sıvı bir şey yaptık. Siz yorumlara yazmışsınız. Benle de düet yapmışsınız. Arkadaşlar siz dediğiniz yaptım. Lütfen beğenip kalp atın ve abone olun. Arkadaşlar şimdi elimle eleyeceğim. Böyle sıvı, gördüğünüz gibi slime'ı böyle her şeyi evde ne varsa gizlice at dediniz. Ben de attım arkadaşlar ve sonuç bu oldu. Şimdi bu yüzüğümü çıkarıp yani annemin yüzüğünü çıkarıp bıraktım ve şimdi eleyeceğim arkadaşlar. Su gibi kıvamı böyle. Gördüğünüz gibi su gibi kıvamı arkadaşlar. Hiç böyle ele yapışmıyor. Azıcık yapışıyor ama olsun. Şimdi böyle. Uhu. Arkadaşlar siz de evde ne varsa yapın bence. Sıvı olmasına rağmen çok güzel bir şey.
Yatağa döktün.
Yatak değil. Evet arkadaşlar, halıda yapıyoruz ama halıya döküldü. Şu an gerçekten güzel.
Oha. Lan eline damladı.
Arkadaşlar bunu ben koyup
Git peçete al git.
peçete var burada.
Bakın gördünüz mü bunları?
Şu an arkadaşlar yatak odada yapıyoruz. Gizlice böyle. Elimde
Üf, elim fıçık fıçık oldu be. Üzerine sil be. Şöyle yapıver.
Hayır. Ben üzerime silme. Arkadaşlar beni bekleyin lütfen, ben hemen geliyorum.
Birazcık dağınık.
Ne?
Hadi git ellerini yıka çabuk. Bu arada ben Lama. Ay, o şey yapan kız da benim kankim. Bir tane telefonu damladı da onları siliyorum. Evet geldi arkadaşlar.
Onu silmem lazım.
Hadi gel.
Arkadaşlar videonun nasıl durdurulduğunu da bilmiyorum. Durduramıyorum da.
Evet, neden? Çünkü ben durdurma dedim arkadaşlar. Ondan durduramıyorum. Korkuyor benden. Ha ha. Şu an arkadaşlar elimle değil.
Ben senden mi korkacağım gerizekalı?
Şunlarla bir şeylerle şey yapacağım.
Üf hadi.
Ama arkadaşlar. Neyse. Ay. Düştüm. Ha. Geliyorum.